Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Murat Yıldırım hacca gitti arkadaşlar. Murat Yıldırım'ın hacden eşiyle beraber fotoları geldi. Murat Yıldırım ve eşinin röportaj verdi arkadaşlar hacden. Yepyeni fotoğrafları sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Murat Yıldırım'ın hacden en son fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Murat Yıldırım'ı hiç böyle görmemiştiniz arkadaşlar. Murat Yıldırım eşiyle hacden en son fotoğrafları sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.